Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rolve'nin yapmış olduğu yeni oyunu konuşacağız. Evet arkadaşlar, Rolve hepimizin biliyorsunuz ki çok güzel silah oyunları, FPS oyunları yapan bir grup. Yani gerçekten hepimiz Arsenal'ı ya da CBRO'yu bir kere oynadık. Yani CBRO bilemem de Arsenal'ı hepimiz bir kere oynadık arkadaşlar yani. Hepimiz oynadığımız için de bu oyunda popüler olacağını düşündüğüm bir oyun var. Rolve'nin yeni çıkarttığı. İnşallah beğenirsiniz diyorum ve geçiyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuzun adı Enforcement. Yani Enforcement ne demek bilmiyorum. Ama Rolve'ye baktığımızda Arsenal, Counter Blocks çıktı. Yani Enforcement onların bir oyunu, bir saat oynamışım. Yani dedim oynadım. Oynadım mı oynadım ama gerçekten çok kaliteli. Store'da bir şey yok. Early Bird falan filan special'lar var. Gerçekten Early Access falan. Yani bu oyun demodan sonra ne olur bilmiyorum. Geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir oyunmuş. Geldik, oyunumuz bu. İnşallah size çok ses gitmiyordur. Şimdi burada karakter yapabiliyorsunuz. Ben yaptım. Ha bak, iki şeyde de karakter yapmanız lazım. O zaman biz hemen yapalım. İkisinde de. Şimdi bu güzel arkadaşlar. Default'ta default olmasın, officer'ımız var. RBI. Enforcer olarak kalsın. Lexer, RBI falan. RBI. RBI iyidir. RBI kalsın. Evet. Swap Team çalışmıyor maalesef. Yani arkadaşlarınızla oynarken bilemiyorum. Şimdi loadout'ta nelerimiz var arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Şimdi ben oynadığım için buradan 20 kill aldım AK ile, hatta 22 almışım. Yani böyle kill aldıkça bir tane silahla buradaki her şey açılacaktır. İlk başta onu söyleyeyim. Mesela ben açtım. Dürbün açtım. Güzel gerçekten. Sonra nelerimiz varmış? Secondary'mizde Magnum falan. Machine pistoller varmış. Hemen isterseniz bir tane machine pistol açalım. Ne olsun? Tak ya da. Açtım abi arkadaşlar. ARPG falan varmış. Ben niye RPG almadım? Neyse, alırım sonra. Arkadaşlar kolay. Onu almak kolay. Şimdi Tec-9 kalsın. Gunsmith'te optik, bakın böyle mikro şeylerimiz var hep.
Suppressor Laser. En son Smoke Grenade aldım ben. Smoke'u göstereceğim size. Burada neler var? Semtex, bıçak, drone, landmine, mayın. Sonra AK'miz var dediğim gibi. Profilimiz var. Şimdi ne yapalım abi? Busted var, waiting var. Default güzelmiş. Default gerçekten güzelmiş. O zaman hemen deploy diyelim. Ya dayı bak. Daha girdim yeni yeni. Ben size o zaman ilk önce yeni silah, ilk silah göstereyim. Çünkü ilk silah oyunun en iyi silahı UP45. Ben bunu hemen modifiye edelim. Bakalım mikro şey taktik lazerimiz yok. Kamomuz var. O will de kötü bence. Muzzle brake. Tamam. Koyalım abi her şeyden. Şunu da koyalım. Bu ne oğlum? Nerede lan bu? Slower fire rate'e koymayalım. Bir işe yaramıyormuş. Şöyle slower fire rate'ı koymayalım abi. Real grip 70 kill. Yok yani sadece güzel. Şimdi arkadaşlar en güzeli bence UMP 45. Yani oyunun starter silahı. Neden? Yani AK de güzeller. Oha bakın tarıyor. Dur bir dakika. Oha tarıyor. Beklemezdim. Şimdi %100 hileci var serverda. Oğlum PUBG gibi var ya, gerçekten PUBG gibi hissettiriyor insan. Şimdi ah be. Şimdi gel bu şey video 2-3 tane harita oynamaya çalışacağım. Gerçekten güzel bir oyun çünkü. Yani benim önerdiğim iki silah size göstereceğim. Ama şu starter silah gerçekten en önerdiğim silahtır. UMP 45. Orada G ile bomba atıyorsunuz. Ah be. Şimdi G ile bomba atıyorsunuz. T ile de flash bombası atıyorsunuz.
Attım bak şimdi bomba. Şimdi UMP45 böyle. UMP45 gerçekten efsane. Şimdi loadout'umuza gelelim. Ultra ve en kötü silah değil ama ne yalan söyleyeyim ki kötü. Neden diyeceksiniz? Çünkü hangi harita olsun bu arada? Turvey'ten. Ya of ya, en kötü harita geldi. Şu AK güzel. Tec-9'i ilk defa sizinle beraber aldım gerçekten. Syndicate takımındayım. Buradan gideceğim canım burada. Şimdi T ile sis ya da flash bombası atacaksınız arkadaşlar. Oğlum ilk kill'i çektim. Çok iyi. İlk kill'i ben aldım. Yani oyun güzel. Aa bak. Ha ben de diyorum lan onlar ne? Mayınmış. Mayınmış onlar. Oğlum ben o zaman Tec-9'ı kullanırım. Adam var oğlum lan bana. Ben mi körüm oğlum? Adam var, tamam. Şuraya atacağım. İlk kill'i biz aldık. İlk kill'i de biz aldık. Yani oyunda abi arkalamak fazla. Neden bilmiyorum. Ama bak. Oğlum ben videoda oynayamıyorum ha. Vallahi diyorum videoda oynayamıyorum. Aa, intikam al şerefsiz. Ha, sniperlıymış lan o. Güzel. Çok güzel. Aa. Evet arkadaşlar, Enforcement yani güzel oyun. Vallahi diyorum güzel oyun. G ile bomba, T ile de diğer bombanızı atıyorsunuz. Benim diğer bombam smoke. Onda bir jeton aldım zaten. Oğlum Tec-9 niye o kadar güzel? Dayı ben nasıl ölüyorum ya? Ben Z'ye bas. Dayı ne oluyor? Hey, haç kere evladım benim. Şöyle smokelayalım abi. Tamam, smokladık. Smokelayınca ne olmuş lan bu? Niye kırmızı bu? Dur dur dur. Oy tamam. Bu yüzden işe yarıyor smoke. Yalan söyleyemem. Şimdi bu uçak abi çok kötü. Gerçekten.
Bu harita en kötü harita, benim oynadığım en kötü harita. Tamam, öldürdüm. Öldürdüm, öldürdüm. Güzel.
Friendly Predator missile inbound.
Predator missile, okey. Çok sekiyor ya. Çok sekiyor. Onu ayarlamak lazım. Şimdi bakın şurada mayın var. Diyor ki bize dikkat et. Ederiz. Şimdi biz abi takımca pustuk. Pusamamışız. Ama orada adam var. Ne oluyor? Onanı. Koş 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 koş. O.
Enemy care package incoming.
Gerçekten AK'de diğer dürbün olursa daha iyi olur. Bizim paketmiş o. Düşman buradan gelecek. Ya da burada.
Care package waiting for your mark. Care package on time is over. Care package on the way. Friendly Predator missile inbound.
Missile böyle değişik konuşuyor. Arkadaki ses. Burayı ben nereden buldum ki?
Friendly helicopter inbound. Friendly Predator missile inbound.
Vallahi ben Tec-9'le iyi oynuyorum ha. Ananı bomba attı. Tamam, gördüm gördüm gördüm, sıkıntı yok. Öldüm. Allah.
Care package on the way.
Yes be, kazandık.
Your work is appreciated.
Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun.
Well done.
Eğer bu oyunun daha fazla gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.